Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. Herkese merhabalar. Bugün günlerden iğrenç iğrenç pazartesi.
Yok Paskal'cığım, muhteşem pazartesi.
Ya iğrenç diyorum ya.
Yok abi. Arkadaşlar, herkese muhteşem pazartesi, hoş geldiniz.
Ya Danilo sen ne içiyorsun? Vallahi bak ya, merak ediyorum ya.
Abi şey içmiyorum, ben pazartesi çok seviyorum abi.
İyi içiyorsun. <laughs> İğrenç oğlum ya.
<laughs>
Baksana ya. Hala kendime giremedim.
Ama sen zaten çarşambaya kadar geri, geri, geri dönemiyorsun yani. <laughs> Olmaz abi.
Aa, Allah'ım ya.
Pazartesi muhteşem.
Ne muhteşem neden?
Her şey yapabilirsin. Bütün hafta senin önünde.
Ha?
Planlama, projeler, her şey dolu dolu.
E, çünkü çalışmak lazım oğlum.
E işte tamam. E çalışmak lazım yani. Keyfiyle çalışmak lazım.
Ne yapacaksın bu hafta?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Olur mu? Olur bir şey ondan.
Abi ne, ne, nasıl rahat abi?
Sen iş yok tabii. Rahatsın. Oh.
Ben senin her gün seninle beraber olacağım. Az mı acaba?
Evet tamam. O ayrı. Gündüz?
E abi programı var. E şey te, sabah pazartesi T R T'deyim.
Ne programı? Ne?
T R T bir'de. Buradan sonra Planet Mutfak'ta çekimde de var. E, evet şey e, bu hafta özellikle üç adam konuk olacağım.
Ha, yemek memek işleri.
E,
Avay! Selam sana yani.
tabii ki de bir, bir selam.
İyi böyle, iyi böyle sever.
Evet evet o da hazırlamak lazım. Artı baba, artı koca, artı restoran.
Evet. Artist sen. Vallahi artist sen. Şş. Bana salla orada baba.
Vallahi söz veriyorum.
Eh, Pascal'a selam de.
Tamam söz.
Bak demesen var ya, stüdyoyu basarım vallahi billahi.
<laughs> Vallahi billahi söz veriyorum Paskal'cığım.
Tamam mı? Hepiniz döverim. <laughs> Hadi bakalım. Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Evet evet.
Evet arkadaşlar. Erkun'un sunduğu Ara Beni başlıyor.
Evet çok hediye verelim.
Hadi be.
Çok hediye, hediye bol bol bugün.
Yeni, yeni geldi mi hediyeler?
Yok hiç gelmedi.
Yok mu? Ha, o zaman söz lan. <laughs> Mevcutta.
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara Beni. <laughs>
Pronto.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba canım, ne haber Pascal ben?
İyiyim Pascal, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Danilo var bak.
Evet nasılsın canım, iyi misin?
Evet, İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Süper sağ olun, teşekkürler. İsmi öğrenebilir miyiz?
Fulden, İzmir'den.
Ha?
Aa, o zaman sen güzelsin.
Öyle diyor Pascal. Kız e, İzmir'de olursan kız da güzel oluyor. Doğru mu?
<laughs> Do- Bilmem doğru herhalde. İzmir'in kızları güzeldir.
Ve doğru cevabı güzel.
Doğma büyüme İzmirliyim.
Bravo. <laughs> İlk soru tamamladı.
Evet.
E, sen kaç yaşında? Senin ses çok genç. Okuyor musun?
O ben kırk altı yaşındayım.
Ne?
<laughs>
Ee,
yetmiş iki mi? yetmiş bir.
yetmiş bir.
yetmiş bir. Ben yetmiş iki ben.
Evet, ben sizden büyüğüm.
Aynen biz, aynen.
<laughs> Var var.
Çocuklar var mı o zaman?
Kızım evli, yeni evli. Oğlum da üniversite birde.
Hadi be.
Oo, tebrik ediyoruz.
Wow, tebrikler, tebrikler. Okey. O zaman hazır mısınız canım?
Teşekkürler. E, eşim içeride şu anda, ona buradan selamımı iletiyorum. Sevgiler.
Eyvallah, eyvallah. Füldenciğim o zaman e, hemen soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, soru bu.
Çizgi filmi karakteri Sylvester'in başına bastonla vurarak Tweety. <laughs> No, bir dakika, tekrar başlıyorum, pardon. Çizgi film karakter Sylvester
<laughs>
Evet.
başına bastonuyla vurarak Tweety. Biliyor musun Tweety? Ha, okey.
Evet, evet, evet.
Koruyan karakter hangisidir?
A B C D Hangisi?
Büyük baba, büyük anne, teyze, anne.
Büyük baba.
Büyük baba, büyük anne, teyze, anne.
Büyük baba.
Açayım mı?
Son karar mı?
<laughs> Yardım et ama çok heyecanlıyım.
Büyük baba. Büyük baba son karar mı?
Evet.
Okey tamam.
Sen bir düşün. Tekrar bir düşün.
Değil mi?
Ç- çizgi filmi hatırladın mı?
Tweety.
Evet, hatırladım Tweety'yi ama <laughs>
Eh.
Evet.
Tweety bir kuş, Sylvester bir kedi.
Evet.
Bir koruyan bir karakter var.
evet.
Hep şey Tweety koruyor yani.
Evet.
Büyük baba, büyük anne, teyze ve anne.
Büyük annem mi?
A- açıyoruz o zaman. Açıyoruz ve doğru cevabı Büyük
Açıyoruz ve doğru cevabı büyük
<laughs>
anne.
anne.
Bravo.
Bravo. <laughs>
Bravo. Torpil.
Heyecandan karıştırdım.
To, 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 torpil güzel mi?
Evet evet farkındayız.
Torpil. Ha?
İzmir'e olsun o kadar torpil değil mi?
Ee, tabii ki tabii ki.
<laughs> Süper.
Okey.
Ee, şimdi sana e, çok güzel ikinci sorumu yapıyorum. Millennium Latince'de kaç yıllık bir zaman dilimini ifade eder?
A B C D
yüz, beş yüz, bin, iki bin.
Bin
bin iki bin diyor. Bu çok kolay.
Bu kolay. Millennium.
Milenyum.
gibi. <laughs>
Bak şey düşün. Ben sana bir yardım ediyorum. İtalyanca mille diyoruz.
Mille, mille.
Mille.
Millenyum o zaman Fransızca mille.
Mille. Mille Fransızca. Latince millennium.
O zaman bir ve dört sıfır.
Hadi yüz, beş yüz, bin, iki bin. Sen yaparsın, ben biliyorum Fuldacığım.
Evet ama tam soruyu anlayamadım desem.
Tabii ki de bak, millennium bir kelime var, tamam mı? Latinceden.
Milenyum, evet.
Millennium.
Milenyum.
Millennium deyince kaç yıllık bir zaman dilimini ifade eder? Bak yüz, beş yüz, bin, bin, iki bin.
A B C C D O zaman C bin.
C, bin, evet.
O zaman açıyoruz.
Açıyoruz ve
Ve doğru cevabı bir.
bin. Bravo!
Ama ilk bin demiştim zaten. <laughs>
<laughs> Evet, tebrik ediyoruz.
Ah, hemen bildin yani. Bravo, vallahi bravo canım. O zaman hediye ne baba?
Teşekkürler.
Çok güzel bir hediye gönderelim. Bak e, Füldenciğim, sana çok güzel bir yemek kitabı göndereceğim. Benim ye- benim yemek kitabı içinde benim ve Pascal imza ederiz ve siz de orada hep beraber güzel e, yemekleri yapabilirsiniz.
E, yemek yapıyoruz. Evet. Tamam mı canım?
Tabii. Oldu. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Katılmak için teşekkür ediyorum.
İzmir'den sevgiler.
Herkese selam.
İzmir selam, ciao.
Söylerim.
Bye bye.
Teşekkürler.
Millennium, he?
Milenyum mil yani.
Mille millennium. Şey, zaten çok kullandığı bir kelime.
Ama milenyum Türk Türk Türkçe ne, ne diyor?
Film var.
Bin.
Bin, evet, bin, bin, evet, evet.
Bin, mil, bin. Şey var e, ama çok kullandım. Mesela Star Wars var ya, Millennium Falcon var yani bir şey.
Evet. Evet, evet.
E, Star, şey, Star Wars'tan şey, e, ship.
Ha boş ver ya, millennium, millennium.
Vay.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni. <laughs>
Pascal abi bak.
Ha.
E, biliyor musun şey e, çocukları e, kafe kafeden uzak tutmak için baba e, kafe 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 uzak tutmak için, uzak kalmak için babalar ve anneler e, bazı şey kullanıyorlar.
Ne? Kafeden dedin, kahve mi? Evet, evet, tamam. Kahve. Hı. Ne?
E, excuse, excuse.
Yalan.
Yalan.
Tatlı yalan.
Tatlı yalan yani.
Ee, normal abi. Kahve zarar.
Evet evet özellikle.
E, çocuğa zarar.
Evet evet yani o kesinlikle.
Abi düşünsene. Çocuk böyle hiper hiper enerjik yani. Baksana ya. Bekliyorsun uyusun yani. E bir de kahve içse. Allah.
<laughs> Yok yok hiç düşünmek istemiyorum Pascal'cığım.
<laughs>
Bu gerçekten korkunç bir şey.
Ne?
Bak şey diyorlar, şey diyorlar bak gidiyorlar çocukta diyorlar ya e, biliyor musun niye Afrika'dan çok kafe içiliyor?
Ne söylüyorlarmış?
Çocuğa diyor yani.
Afrika'dan.
Tabii ki de. Çünkü şey diyorlar kafe içersen kararırsın.
Ne yaparsın?
Kararırsın.
<laughs> Ee, e, e.
Yani siyah, siyah oluyorsun.
Böyle mi korkutuyor?
Tabii ki de.
Zenci olursun.
Aynen öyle.
E ne var lan? Ben de zenciyim. Ne güzel işte ve kahve içmiyorum ben.
E, e, sana anne söylemiyor mu şey süt içme? Yoksa beyaz oluyorsun.
Yo. Yo oğlum ben bir sürü süt içtim.
<laughs> İnşallah.
Belki beyaz olur. <laughs>
Ama sen biraz böyle bir cappuccino rengi var ha.
E, değil mi? Daha iyi ya.
<laughs>
Ee, hadi hakikaten ya.
Valla.
Çocuklara inanıyorum.
Abi çocuklar her şeye inanıyorlar zaten. Ne diyorsun babaanne ne diyorlar inanıyorlar yani.
Demek kahve içersin zenci olursun.
Zejiyor.
Vay vay vay.
<laughs>
Yalanlara bak ya. Tüh.
Sen çocukken kafe içtin mi Pascal?
Yok hiçbir şey, sadece süt. Hiç içmedik, sadece süt.
Valla mı? Acaba fazla karabiber yedi mi?
Abi, acaba bir şey diyeceğim. Benim baba kahve fıçısına düşmüş olabilir mi?
<laughs> Olabilir, olabilir yani. <laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Alo.
O, alo, alo.
Pascal, Pascal Bey merhabalar, nasılsınız?
Pronto?
İyiyim, senden nasılsın baba?
İyi abi, teşekkür ederim. Ben de Beşiktaş fanıyım. Seninle konuşmak çok hoşuma gitti.
Aa süper süper. Danilo baksana. Duydun mu?
Ya şey şey zannetti, Konya Spor zannetti yani.
Beşiktaşlı. Ha tabii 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 tabii. Konyaspor ya. <laughs> İsim ne baba?
İsim Melih.
Meli, nereden arıyorsun?
Ben İstanbul'dan arıyorum.
Ama nerede İstanbul'da?
Şu an Beşiktaş'ın oradayım. Ya.
Oo, benim memleket. Vallahi.
Evet, tabii.
Ne iş yapıyorsun baba?
Ben demir çelik sektöründeyim. Demir çelik satıyoruz ya.
Ne?
Demir çelik.
Ha demir çelik.
Ha Demir Çelik, Demir Çelik.
Ha okey tamam.
Aynen.
E şey sormak istiyorum abi, bu dolar yükseldi, sizin fiyatı düş, de, değiştirdi mi?
Yok abi, bizim fiyatlar stabil.
Ne demek o?
Fiyatlar değişmedi.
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 E, güzel.
Ta- İstiyorsan yardımcı olalım yani demire ihtiyacın varsa.
Demir alalım. Bana lazım. Sopa lazım.
Verelim. Mustafa uzun.
Danilo döveceğim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Baba hazır mısın?
Hazırım.
Okey Danilo, o iş sende.
Ben de, ben de. Bak baba, soru bu. Japon gülü hangisinin diğer adıdır?
A B C D Menekşe, Allah Allah.
Ergüvan, Nergis, Kamelya, Menekşe.
Biraz yardım alabilir miyim?
Tabii ki de al.
Evet tabii tabii tabii. Menekşe var ya. At onu baba.
Menekşe değil. Attım.
Evet evet at onu. Bundan sonra sende.
Ergüvan, Nergis, Kamelya.
Kamelya olabilir mi?
Bilmem abi.
Sen söyleyeceğim baba.
Kamelya,
Ben İtalyan, e, o Fransızca. Bu da Japonya'dan bahsediyoruz.
<laughs>
<laughs> Karışmam.
Kamelya gibi geldi bana. Kamelya olabilir mi?
Hadi söyle. Kamelya mı?
Kamelya olsun ya.
Peki aç.
Açıyoruz ve doğru cevabı Kamelya.
Ve Kamelya! Bravo baba.
Bravo. <laughs>
Aferin sana.
Eyvallah, kazandın mı?
Ha? Af Bana?
Kazandın mı? Bildin mi?
Yok ya dur ya. İlk soru bu.
Ha tamam.
Bir dakika, bir dakika.
İkinci soru gel.
Pardon, heyecanlandım.
Evet biz de yani öyle. <laughs>
Bak e, soru bu. Tavla oyununda hangi zar en küçüktür?
A B C D D Hangisi baba?
Dubara, Sebayudu, Eypek, a, Epiyek, Pençüze.
Tavla biliyor musun?
Biliyorum da hepsinin şeylerini hatırlayamadım şimdi ya.
<laughs> Salla bir tane o zaman.
İlki neydi?
Dubara.
Dubala mı?
Evet.
Dubara. Ee, öteki?
Bak Dubara, Sebayudu, Eypiyek, Pencüse.
Dubara. Hep yek, hep, hep işte. Ne gibi? Biraz yardım yine tavlada
Tavla, tavla oyununda
En küçük.
oyun. En küçük tavla oyunda en küçük zar hangisi?
en küçük zar hangisi?
İ- Yek yek. Ye ye yek yek yek.
Y K K Y K Y K Y K. Y Y Y Y.
<laughs> Yeke yeke olsun.
Ama o şarkı.
Evet, tamam. Ye, şey, o, onun gibi neydi? Yek yek. Yek yek.
Hep yek mi? Ya bir şey diyeceğim.
Hep yek.
Sen sen tavla oynamayı biliyor musun?
Ben biliyorum ama isimleri yek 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 olan.
E ne? Yek yek diyorsun.
Yek aynen.
Hep yek onun ismi.
Hep yek. Ha hep yek aynen.
Hep yek mi?
Hep yek.
Açıyorum ve doğru cevabı Epiyek.
Diyoruz ve yek yek. Bravo baba.
Bravo. <laughs>
Kazandın baba. Baba yemek yapar mısın?
Yemek yaparım. Çok güzel tost yaptım bu sabah.
Okey. O zaman bak şimdi Danilo'da kendi yemek kitabı hem de imzalı.
Evet.
Sana gidiyor baba, tamam mı?
Güzel. Tamam.
Güle güle kullan baba.
Öpüyorum seni. En büyük en büyük Beşiktaş.
Teşekkür ederim. En büyük Beşiktaş. Bak şu an tam stadın oradayım.
Her zaman. Bye bye.
<laughs>
Stadın oradayım şu an.
Hadi bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Duydun mu Danilo? Adam nasıl var ya? Ha?
Evet evet.
Eh.
<laughs> Sen tavla oynuyor musun?
Yok.
Yok mu?
Ben yok. Bilmiyorum ya. Komplike geliyor yani. Sen?
Yok, ben şey oynamıyorum tavla.
Ben de yani. İtalya'da aynı mı? Ya buradaki gibi.
Tabii ki de tabii ki de yani yani ama ben oynamıyorum yani. Ben şey ben başka bir şey seviyorum.
Ben de. Ne, ne seviyorsun?
Dama seviyorum.
Dama mı?
Evet.
O basit olur mu?
Sa- santraç seviyorum.
Ha.
Öyle işte.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>
Pascal abi bak ben sana bir, daha önce kafe diyoruz ya.
Ee?
Yemek içine girdi ya.
Ee?
Şimdi ben bir konu açmak istiyorum.
Söyle bakayım kardeşim.
Makarona.
Makarna.
Makarna.
Evet makarna.
Makarna konu.
Evet tamam.
Tamam mı? Herkes diyor ya.
Ha?
Makarna kilo yapar.
Makarna yani.
E makarna.
Evet. Kilo yapar.
Makarna kilo yapar.
Yapar mı abi?
Ya abi yok yapmaz abi.
Nasıl?
Abi niye e, ya bu yalancı bir şey abi ya.
Ama bak bir şey diyeceğim. Şu önemli mi? Mesela bizde burada da öyle. Makarnayı fazla pişiriyorlar.
Bravo.
Sizde daha çiğ.
Evet abi biz de, doğru doğru.
Doğru mu?
Fakat tabi iki tane şey var.
Ne?
Birinci daçi derken biz de pişmiş yiyoruz. Yani al dente yok abi pişmiş.
Az az pişmiş.
Çünkü bak diyoruz ya normalde makarna paket üzerinde dakikalı yazıyor ya. Bu makarna sekiz dakika pişiyor, tamam mı?
Evet. dört dakika falan. Evet, sekiz, okey sekiz.
sekiz dakika. Şimdi sen sekiz dakika pişiriyorsan makarna pişmiş oluyor.
Evet.
Ne al dente oluyor ne fazla pişmiş oluyor. Pişmiş. Sen yedi dakika pişiriyorsan biraz çiğ dediği gibi yani al dente oluyor.
Evet. Okey.
sekizden sonra pişirirsen heh, bravo lapa oluyor.
Hamur.
Şimdi lezzet dışında ne farkı oluyor?
Sen kaç dakika?
sekiz.
Sekiz.
Aynen öyle.
Tüm makarna sekiz dakika.
Yani ne kadar yazıyor o kadar pişiyorum yani.
Okey tamam.
Şimdi fazla pişerken ne oluyor? Ben ya lezzetten bahsetmek istiyorum.
Kötü ha sonra.
Lezzet, herkese lezzete göre yapar ya. Fakat fazla pişerken makarna çok su alıyor.
Tabii tabii.
Ve o da midye e, metabolizmi giderken çok zorlanıyor.
Aa, anladım.
Tamam mı? Bu bir. İki, ne kadar makarna yiyorsun? Bu çok <laughs> önemli ya.
Sen çok, sen çok, ben çok yerim abi.
Ne, ben de çok yiyorum ama şimdi diyoruz genel olarak mesela bir porsiyon makarna ortalama bol bir porsiyondan bahsediyoruz.
Ya.
iki yüz gram makarna, tamam mı? iki yüz gram ama iki yüz gram bol bir makarna.
Tamam. iki yüz gram büyük mü? Çok mudur bu?
Tabii ki de yani, tamam.
Hadi be. Sen iki yüz gram mı yedin?
Ben iki yüz gram yiyorum.
Bir paket ne, ne çekiyor?
Normalde şey yarım kilo makarna satıyorlar.
Aa.
Şimdi abi bazı insanları gördüm ya.
Ha?
Böyle abi bir paket yiyorlar. Sonra diyorum makarna kilo yapar. E tabii ki de kilo.
Evet, tabii ki, tabii ki.
<laughs>
<laughs>
E tabii ki de kilo. Her şey kilo yapar yani.
Tabii ki ya. Ben az çiğ seviyorum ben.
Ya ben de ben de bu böyle bir yiyorum ya. Fakat şey demek istiyorum abi. Mesela ben bütün hayat İtalya'dan bizde öğlen yemek, akşam yemek makarna var.
Hı.
Makarna yiyoruz. Öğlen ve akşam.
Ben yerim ama. İtalya'da öyle mi?
Evet.
Her gün makarna ya.
Her gün öğlen akşam.
Aynen Çinli pilav falan.
Aynen öyle.
Hadi be.
Ne var? Makarna ve balık. Makarna ve et.
Makarna ve et. Makarna ve
Makarna ve sebze falan filan ama makarna var yani.
her zaman her gün. Er, ekmek yiyor, yiyor musunuz?
Ama et yanında tabii ki de yiyoruz.
Makarna var mı?
Ama bizde şey.
Ama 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 makarna var.
Evet ama bir dakika bizde şey. E, Fransa'da öyle abi. Bizde şey beraber yemiyoruz ki. Biz önce makarna yiyoruz.
Evet.
Makarna bitmekten sonra et yiyoruz. E mesela Türkiye her şey hep beraber geliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çünkü okey şimdi makarna konuşuyoruz ama Danilo ya pizza?
Bak şey bu konu yarın açalım. Bu konu büyük büyük bir konu.
He?
Yarın bir konuşalım abi. Ama kimse makar makarnadan korkmasa yani.
Tamam. Okey tamam. Arkadaşlar atış serbest.
Serbest.
İstediğiniz kadar iyi.
Ya, ya o kadar değil Pascal yani.
Ne? Tamam hadi.
Ama kimse korkmasa yani.
He. iki yüz gram sadece. Tamam.
Evet iki yüz gram yüz seksen gram makarna yani. Bir avuç avuç.
Soslu mu?
E tabii ki de baba.
Ya.
E abi ben ben sade makarna yemem hayatta abi.
Ha.
Soslu, sadece soslu.
Sadece soslu mu sen? Ben bu, bu, burada beyaz peynirli.
Ben seviyorum.
Güzel oluyor.
Domates soslu üzerinde tak tak beyaz peynir.
Evet. Sos yok. Kuru makarna üstünde beyaz peynir. Güzel oluyor.
Ben şey gördüm. Yoğurtlu.
Ha, mantı. Mantı.
O şey makarna üzerinde bluff.
E, sahte mantı.
<laughs>
<laughs> Makarna üstü yoğurt bir de kıyma.
Eee tabii o, bu saatte mantı evet aynen öyle.
E, değil mi? <laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Pronto?
Alo, pronto.
Efendim, efendim.
Ee, Daniel.
Baba nasılsın?
Daniel o Danilo mu?
İyidir baba, sen nasılsın?
<laughs> Olsun Danilo demek istedi.
Daniel kim ya?
Daniel aynı aynı.
Ha öyle mi? Danilo.
Yanlış mı oldu?
Olsun olsun. Yok abi sen söyle doğru oluyor yani.
Daniel.
Senin ismi nedir abi?
Ee, adım Hayri.
Hayri abi nasılsın? Nereden arıyorsun?
İyidir. Ee, Alanya'dan arıyoruz.
Oh.
Vay ne güzel ya.
Ne güzel güneş var.
O...
Güneş var, süper. Denize giriyoruz.
Hadi be.
Eee,
Süper burada. Hava yirmi derece.
yirmi derece.
Allah'ım ya yirmi derece ya. Ne diyor bu ya?
Gerçekten abi.
Biz burada var ya baba donuyoruz ya.
İstanbul bitik. Hava çok soğuk.
Evet ya şimdi bugün soğuk değil ama az yani. Geceler soğuk tabii ki. Baba hazır mısın?
Hazırım hazırım. İki arkadaşım var. İki kişiyiz yanınızda.
Selam selam herkese selam.
E, sizi dinliyorum.
Baba orada şey portakal ne kadar güzel ya.
Değil mi?
Portakal çok güzel ya. Evet.
Sorma. Ama ben çok sevdim.
Ama muz da var. Burada muz da çok fazla.
Ne demek istiyorsun? Muz var diye.
Ya.
<laughs>
<laughs> Bir şey mi diyorsun?
Pascal laf atıyor ha.
He? <laughs>
Abi dikkat et sonra torpil yapmıyor Pascal ha.
Ah.
Ee, Pascal, e, portakal var.
Biz portakal diyoruz.
Muz yok.
Ha? Biz portakal diyoruz. Elif muz diyor. Ha?
<laughs>
<laughs>
Hadi başlıyoruz.
Evet.
Şimdi abi soru bu.
Dandini dandini dastana, dastana dastana bostancı. Biliyor musun?
Bu şarkı.
Biliyorum.
Evet. Ninni.
Evet biliyorum.
Ninnisinde, ninnisinde bostana giren dananın hangi yiyeceği yememesi istenir?
A B C D.
Lahana, karpuz, marul, avuç.
Ee, lahana.
Ana.
O kim ya?
Okey.
E, konu geldi.
<laughs>
Biz iki kişiyiz. Ee, inşaatta biz elektrikçiyiz. Arkadaşımla birlikte şu an e,
Vay.
Aa, takip gibi ya.
ustalardan ustalardan habersiz arka odaya geçtik, konuşuyoruz.
E sen herkese selam gönder o zaman.
E peki. Danilo bak bakayım.
Tamam, onların da selamı var.
Aleykümselam. Danilo bak bakayım. Lahana mı?
Doğru cevabı lahana.
Lahana! Aferin sana.
Süper.
Aferin size pardon. İlk soru tamam.
Teşekkürler.
Şimdi ikinci soru kolay ama biraz zor.
Zor. Evet evet. Halk, halk, <laughs> halk arasında kullanılan vefasızlığın vurgulandığı sözde oğlunun babasından esirgeydi yiyecek hangisidir?
Halk diyor. A
Bir dilim ekmek, bir kase çorba, bir salkım üzüm, bir parmak bal.
B C D. Parmak bal çok iyi ya. Ha? <laughs> Hangisi baba?
<laughs>
Oo, bilemedim. Hangisi abi?
Ha, bir, bilemezsin tabii.
Pas, Pascal.
Efendim?
Ee, bir <laughs> yardım etsen bize.
E değil mi?
Evet evet.
Bir dil ekmek var ya, onu at.
Evet.
Onu at baba.
Onu attık, tamam.
Evet. Bir kase çorba.
Üzümü de atalım mı?
Ne?
Üzümü de atalım mı?
Üzüm mü? Ben bilmem onu baba ya.
Evet.
Bak çorba, üzüm, parmak bal.
Atma.
Hangisi söyle baba. Çabuk.
Üzüm.
Üzüm.
Evet.
Emin misin? Bak.
Değilim.
Tamam. Söyle hadi. Çorba, üzüm, bal.
Ee, çorba mı? Üzüm. Üzüm diyelim.
Yüzümüzü de salarız. Ne kaldı?
Ee, bal.
Emin misin? Bak açayım mı?
Çorba.
Eminim.
Bak açıyorum.
Ya.
Ya üzülme sonra tamam mı?
Çorba çorba.
Çorba. Okey. Tamam aç. <laughs> Danilo aç sana. Çorba diyor.
Çok koyalım.
Açıyorum ve doğru cevabı.
Ve doğru cevabı. Ra, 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 ra.
Üzüm diyor. Doğru cevap neydi?
Üzüm oğlum üzüm.
Üzüm, üzüm.
Ya.
İlk söyledi ya.
Ya.
Ama üzüm dedik.
Bak açayım mı dedin?
Ya.
Önemli değil. Önemli olan sizinle konuşmak.
Önemli. Önemli olsa size konuşmak süperdi. Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkürler.
Olsun güzel. Şimdi bir dahaki sefere arkadaşın arasın tamam mı?
Tamam. Bir dahakine arkadaşım vereceğim.
Hadi öpürüm size. Dikkat edin.
Kolay gelsin arkadaş.
Hadi bay bay.
Hadi iyi akşamlar. Bye bye.
Ciao.
Ciao.
Bye bye. Oğlum iki kişi var. Bilemedirler. <laughs>
Çorba dediler abi.
Evet. Hepsi hepsi hepsi.
<laughs> Bir, ama bir keşke çorba yok abi ya.
Üzüm. Çorba. Evet. Şşş. Danilo. Danilo saate baktın mı?
Evet arkadaşlar, bizim vedalaşmanın zamanı geldi.
Evet. Arkadaşlar yarın saat altıda görüşmek üzere.
Evet.
Öpürüm sizi. Bye bye.
Ciao.
Bye.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>